Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda hem yurtta hem de öğrenci evinde yapabileceğiniz 3 tane pratik tarif yaptık. Hemen malzemelere geçiyoruz. Ben yulaf yapmak için böyle bir kap kullanıyorum. Hem götürebilmek için hem de geceden böyle bekletmek için. Kabımın içerisine 3 yemek kaşığı yulaf ekliyorum. Yarım kaşık kakao ekliyorum. Ben böyle geceden bekletince puding gibi olmasını çok seviyorum. Böyle kalan muzlar vardı. Ben bu muzlardan kullanacağım. Siz de bu şekilde istediğiniz meyvelerden ekleyebilirsiniz. Şöyle hafif sallıyorum. Birazcık da bal ekliyorum. Mutlaka yurtlarda da oluyordur. Onlardan alıp odanızda yapabilirsiniz. Üzerine biraz süt ekliyorum. Şimdi ben bu şekilde bunu hazırladım. Eğer hem kakao hem süt ayrı ayrı kullanmak istemiyorsanız bu şekilde kakaolu sütlerden de koyarak yapabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Hem pratik kahvaltım hazır oluyor hem de bu şekilde taşıyabiliyorum. Bunlar 5-6 lira alabilirsiniz. Bu şekilde gayet götürüp yiyebilirsiniz. Mutlaka geceden yapınca çok güzel oluyor. İlk tarifimiz bu şekilde. Bu tarif mutfak kullanabilen yurtlar için veya mutfağı olan öğrenci evleri için. Şimdi bu şekilde bir parça tavuk göğüs var. Bu parçayı da ikiye böleceğim. Sadece tek bir parçasını kullanacağım. Siz de bu şekilde daha uygun fiyata getirebilirsiniz. Böyle bu şekilde uzun jülyen halinde keseceğim. Şöyle parçalar elde edeceğiz. Tavukları doğruyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şöyle uzun böldükten sonra ortadan ikiye böldüm. Şöyle bir tavaya hafif sıvı yağ ekliyorum. Eklemeseniz de olur. Direkt tavuk kendi kendinin suyuyla da pişebilir. Şöyle tavada onlar biraz pişerken yeşilliklerimi doğruyorum. İstediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz. Ben marulları böyle büyük büyük doğramayı seviyorum. Bir salatalık kullanacağım. Salatalığı da şöyle ikiye ayırdım. Direkt böyle yine bunun da büyük olmasını istiyorum salata yerken. Bunları da böyle doğruyorum. Onu da tabağımın içerisine aldım. Ben şöyle çeri domates kullandım. İstediğiniz domates kullanabilirsiniz veya yeşillik kullanabilirsiniz. Bunları da yine böyle ağza gelecek şekilde büyük kullandım. Şimdi tavukları böyle biraz piştikten sonra ben pul biber, kırmızı biber artık ne kullanırsanız onları atabilirsiniz.
Tavukları da üzerine ekliyorum. En üstte de domatesleri koyuyorum. Böyle çiğ köfteden kalan nar ekşilerini kullanabilirsiniz. Üzerine sıvı yağ, zeytinyağı, pul biber, tuz ekliyorum. Hem sağlıklı hem doyurucu olan tavuk salatamız hazır. Bu tarif sadece tost makinesi olanlar için. Eğer bir tost makineniz varsa gayet güzel şeyler yapabilirsiniz aslında. Sadece tost yapabiliriz diye düşünmeyin. En olabilecek malzemeleri kullanarak şimdi size böyle bir dürüm yapacağım. Böyle bu şekilde McDonald's'tan veya Burger'dan herhangi bir şeyden ketçap mayonez alabilirsiniz. Ben şöyle bir uzun lavaş kullanacağım. Hem daha doyurucu hem de içerisine daha çok şey koyabiliriz. Daha az yırtılır. Böyle 5 liraya aç bitir tarzında sosislerden aldım. Bunlar hem küçük hem de daha uygun fiyatlı. Şimdi bunlardan birkaç tane alacağım ve bunları şöyle küçük küçük doğrayacağım. Böyle ince ince doğradım. Tost makinesinde şöyle 1-2 dakika kızaracak. Bu sırada lavaşımın üzerine ketçap ve mayonez sıkarak sos hazırlıyorum. Ketçap mayonezi yayıyorum. Bu tarifi ister kahvaltınıza ister öğle, yani ne zaman canınız isterse o zaman yapabilirsiniz. Ben şöyle aç bitirden aldım. Cheddar aldım ben. Siz istediğiniz peyniri koyabilirsiniz. 1-2 dakika kızaran sosisleri lavaşımın içerisine koydum. İçerisine bir de domates atıyorum. Şöyle cheddarlardan elimle parçalayarak koyuyorum. İstediğiniz farklı malzemeleri de koyabilirsiniz. Şimdi böyle bu şekilde dürüm gibi katlıyorum. Sosis wrap gibi bir şey oldu. Bu da böyle katlayarak şimdi tost makinesine koyacağım. Koymadan önce üzerine bir margarin gezdiriyorum. Tost makinesine koyuyorum. Diğer tarafına da sürüyorum margarinden. Tost makinesini kapatıyorum ve şimdi sunuma geçiyoruz.
Sosis wrap gayet lezzetli oldu. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bizi takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.